Bu arada Türkiye Diyanet Vakfı da İsrail katliamlarına maruz kalan Gazze'li kardeşlerimize destek olmaya çalışıyor. Hastanelere 20 adet fonksiyonel hasta yatağı ulaştırıldı. 4 adet ambulans da yakın zamanda Filistin Sağlık Bakanlığı'na teslim edilecek. Filistin'deki Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri de mazlumların yaralarını sarmak için canla başla çalışıyor. Türkiye Diyanet Vakfı, İsrail'in bitmek bilmeyen zalimliği nedeniyle güç şartlarda yaşam mücadelesi veren Filistin halkının yaralarını sarma çalışmalarına devam ediyor. Gazze'de yoğun bombardıman nedeniyle Filistinli Müslümanlar şehit olurken çok sayıda da yaralı hastanelerde kısıtlı imkanlarla tedavi ediliyor. Türkiye Diyanet Vakfı tıbbi malzemenin en fazla ihtiyaç olduğu bu günlerde hastanelere 20 adet fonksiyonel yatak gönderdi. 4 tane de tam donanımlı ambulans teslim etmeye hazırlanıyor.
Türkiye Diyanet Vakfı Gazze yardım için bir kampanya başlattı. Allah sizden razı olsun. Allah onlardan razı olsun. Türkiye Diyanet Vakfı ve onunla çalışan tüm bağışçılara en derin şükranlarımızı sunmak istiyoruz. Savaş başlar başlamaz yaralılar ve şehitlere yardımda bulundular. Bugün iki ambulans arabası da Allah'ın izniyle satın alındı ama hazırlanıyor. Bir iki gün içinde teslim edecek Sağlık Bakanlığı'na ve bugün birkaç yatak hastanelere şu anda birkaç dakika sonra Allah'ın izniyle teslim edilecektir.
Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri de hastanelerde tedavileri devam eden yaralıları ziyaret edip hem moral veriyor hem de ihtiyaçlarını karşılıyor. Gazze'de terör devleti İsrail uçakları tarafından bombalanan evlerin enkazlarında da incelemelerde bulunan Türkiye Diyanet Vakfı yetkilileri ailesi şehit edilen Filistinli çocukları da yalnız bırakmıyor.
Dün ikindi namazından önce bu ev yok edildi. Evin içinde bir kardeşimiz var, onun adı İyad İşirir. Allah rahmet eylesin. Hanımıyla beraber ve 15 yaşında bir kız ile şehit olarak Hakk'a kavuştular. Bir kız da yoğun bakımda tedavi görüyor. Bir tek çocuğu da kaldı ve üç kızı da var. Onun çocuğu Bara benim yanımda. Babası Mücahit, hamdolsun şehit olmuştur. Allah rahmet eylesin. İki günden beri bugüne kadar Gazze'de durum gerçekten çok zor.